Gazeteci Zafer Arapkirli Medya Terapi programında sert eleştirilerde bulundu. Arapkirli Ahmet Hakan'a seslenerek "Yılışıksın, besleme yayıncılık yapıyorsun Ahmet Hakan" dedi. Tecrübeli gazeteci eleştirilerinin dozunu artırarak müphem ifadelerle kendime ve gazeteme zarar vermeyeyim diye kıvırıp kaçıyorsun işin içinden. Onurlu bütün gazeteciler tarafından eleştirildiğinde kuyruğunu kıstırıp gerçeklerden kaçmaya çalışıyorsun. Zeytinyağı gibi üste çıkıp Faruk Bildirici'ye etikçi başı diyerek hakaret etmeye çalışıyorsun. Böyle bir utanmazlık, kepazelik, böyle bir seviyesizlik daha bu topraklar görmedi. Otur sıfır Ahmet Hakan. Biz sana onun için dokuz sekizlik roman havası çalıyoruz. Onun için seni oynak Ahmet, zıplak Ahmet, hoplak Ahmet, kıvrak Ahmet diye eleştiriyoruz. Onun için senin adın dokuz sekiz Ahmet'e çıktı. yedi sekize inmez bundan sonra artık dedi. İnsanda biraz utanma olur diyen Arapkirli, hem yaptığın ayıbı herkes bilecek, cümle alem ortalıktaki ayıbı görecek, sen ondan sonra eleştirenlere kalkıp hakaret etmeye çalışacaksın. Sen bunları yaptığın müddetçe tependeyiz, gözümüz üstünde, her daim eleştireceğiz. Bizim kimseden korkumuz yok. Senin gibileri her zaman teşhir etmek boynumuzun borcudur. Nefesimiz yettiği yere kadar peşindeyiz dokuz sekiz Ahmet. Bu edepsizliklerin hesabını sana buralardan bu şekilde her zaman sormaya devam edeceğiz diye konuştu. Ahmet Hakan'ın kendisine gelen eleştirilere yanıt verdiği yazısından alıntı yapan Arapkirli, açık verme kimse seni kovalamasın. Yalancılık edepsizlik yapma, yandaşlık yalakalık yapma. AK Parti kongresinde olduğunu gizledin işte. Daha niye yalanını söylüyorsun? Yazında A K P kongresi olduğu hiç de bas bas bağırmıyor, parti kongreleri diyorsun. Sanki başka partilerde öyle yapıyormuş gibi. Senin yüreğin dalağın yetmiyor. O kongreleri AK Parti yaptı demeye korkuyorsun. Çünkü yandaş, yalaka ve yılışıksın Ahmet Hakan ifadelerini kullandı.